Sözler, 24. söz, 5. dal, 1. meyvenin başında Hazreti Üstad, muhabbet şu kainatın bir sebebi vücududur der. Varlık sebebi. Geçmiş derslerimizde, geçen derslerimizde bunu detaylı işledik.
Evet. Detaylı işledik.
Nurudur, hayatıdır, rabıtasıdır.
Evet.
Muhabbet mayasıdır yani. Muhabbetsiz şu dünyada hiçbir şey yapamıyorsunuz. Burada esas olan şey bizim piyasamızda, işte kendi alanımızda, coğrafyamızda, nefsimizde uyguladığımız şey, biz bu muhabbeti, bu sevgiyi biraz daha cömertçe kullanmamız gerektiği kanaatindeyim. Biraz cimrilik yapıyoruz sanki onda.
Evet.
Cömertçe kullandıkça artıyor, çoğalıyor çünkü. Ve insan ruhunun, şu makinenin ve ruhun yakıtı, benzini muhabbettir, sevgidir.
Evet.
İnsanoğlu dünyaya geldiği zaman hiçbir şeyi bilmeden gelir. 0 kilometredir. Bu memlekette yabancıdır. Her şeyi sonradan öğrenir. Fakat iki şeyi çok iyi bilerek gelir veyahut da Cenab-ı Allah tarafından öğretilerek gönderilir.
Evet.
Nedir bunlar? Birisi doğru nefes alır, bebek nefesi dediğimiz. Birisi de sevmektir. Sevgiyi bebekler sadece sevmeyi bilirler. Haset yok, kıskançlık yok, tenkit yok, gıybet yok onlarda. İlk günlerinde tabii. Daha zaman zaman sonra bulunduğu zeminden, bulunduğu topraktan, annesinden, babasından bu huyları kapıyor.
Hı hı.
Ama geldiği zaman 0 kilometre geliyor.
Evet.
Demek ki bizim ruhumuz için vazgeçilmez olan tek şey muhabbettir, sevgidir. Bedenimiz için nefes almak neyse ruhumuz için de sevmek o. Peki yanlışlık nerede? Ben diyorum ki işte ya Serdar Bey'i ben seveceğim ama hak etmiyorum onu falan. Onun hak etmesine gerek yok. Benim buna ihtiyacım var, onun değil. Benim onu sevmem lazım. Bir sevecek bir şey bulmam lazım onda. Sadece Serdar Bey değil, bu masayı sevmem lazım. Kainatı sevmem lazım. Çünkü sevdikçe o benim vücudumdaki, makinemdeki o güçler, kuvvetler ne oluyor? Enerjisi yerine geliyor.